Herkese selamlar. Evet arkadaşlar, bu videomda Odette ile birlikte oynayacağız. Bu karakteri yani ilk defa oynuyorum gibi bir şey. Bakalım neler yapabileceğiz. Yani güzel bir karaktere benziyor. Ani hasarı falan var. Yani direkt kill odaklı bir karakter olduğunu söyleyebilirim. Bakalım neler yapacağız. Alan hasarı varmış. Gelsin millet, gelin. Hop şu şekilde hasarımızı verdik, temiz. Hızlı şekilde level kasmamız lazım ama iki kişi olduğumuz için yarı yarıya bölüşüyoruz hasarları. Tamam, 2 level olduk ve kontrol diye bir şey var. Bu ne işe yarıyor acaba? Bastım. Evet, alandakilere vuruyor herhalde. <laughs> Yani şu an önümde kimse olmadığı için anlayamadım ama etrafımda harbiden kimse yok anasını satayım. Tek başımayım burada. Yani normal bir şeyde direkt etrafımda bayağı bir kişi olurdu. Şu an kimse yok. Evet, kontrol bastık. Stun atıyor anladığım kadarıyla. Yani donduruyor rakibi ve bu şekilde git gel yaparak hasar verdirtiyor. Bayağı güzel bir şey herhalde. Hızlı şekilde geldik. Buradaki kulenin kalkanını indirmemiz birazcık zor olacak. Yani her videoda mid karakterlerinin böyle bir sıkıntısı var. Bu kuleyi indirene kadar vallahi canımız çatlıyor. Bakalım ne yapacağız. Minyonlara vuruyor şu an kule. Ama bu minyonun da canı bitti. Evet, bitti. Yapacak bir şey yok. 3000 hasar verebildik. Bu kadar oldu. Elimizden bu geldi hocam. Evet, güzel. Aynen, hem donduruyor hem de aralarında hasar gitgeli yapıyor. Çok güzel. 3 level olduk, temiz. Yeniden kuleye doğru hasara çıktık. Bakalım bu sefer kuleyi alır mıyız? Yani büyük ihtimalle yine alamayacağız ama oğlum adamlarda mide kimse bakmıyor ama kendi kendime mide vurup vurup duruyorum. Harbi şaka gibi ha. Kimsenin baktığı yok. Güzel. Minyonlar bir daha gelse büyük ihtimalle direkt yani indiririz herhalde şu an maçı. Ya pardon, ben midi öyle söyleyeyim. Maçı değil, midi. Tamam güzel, 4 level olacağım. Ultimi açacağım. Hızlı şekilde levelimi kastım yani. Kimse olmadığı için. Normalde bakın. Aa, millet 4 level olmuş lan. <laughs> Ben yavaş kalmışım. Neyse, sıkıntı yok. Şu şekilde vurduk biraz. Ultisi ne işe yarıyor bir fikrim yok. Yani birlikte göreceğiz. Adam 5 level olmuş herhalde. Ya pardon, 3'müş. 3 de çok bir şey yapamaz da. 5 olsaydı birazcık sıkıntıydı. Şu şekilde çok kötü attım. Çok kötü attım. Şöyle geldik, bir daha şöyle attık, güzel. Tamam güzel. Şu an güzel ilerliyoruz. Ulti atacağım da biraz daha yanaşmasını istiyorum. Çok uzakta kaldı bana. Şu şekilde kontrolü basacağım. Yine gelmiyor ki. Oğlum ne korkak adam çıktı. Lan ulti atıştım. Ölmedi ölmedi, şu an çok sıkıntıdayım. Dehşet hasar yedim. Ananı satayım. Evet, geldik, yeniden doğduk. Hızlı şekilde bir şeyler yapmamız lazım. İnsanlar şu an 4 level demiş. Tamam, ben de 5 levelim. Güzel şekilde ilerleyeceğiz inşallah. Midi bayağı bir kırmıştık en son. Yani o midi indirirsek çok hoş olacak. Geldik şu an. Evet, yine aynı adam orada. Ve geçenki videoda da aynı adam vardı. Anasını satayım. Gitmiyorsunuz herhalde siz. Evet güzel. Birazcık hasar verdik ona. Üstümüze gelirse yeniden vuracağım o şeyle. Thamuz'da yanlış hatırlamıyorsam bu karakterde. Abi pikleyeceğim mi? Piklemeyeceğim mi? Ne yapıyorsun sen orada ya? Vallahi bize vurmaya çalışıyormuş gibi. Çalışmıyormuş gibi. Yani kendi halinde takınıyor gibi bu karakter. Çok tuhaf bir şey. Ananı satayım. Ananı satayım. Bir dur lan. Lan oğlum bu hasar ne? Vallahi çok gereksiz hasar yedik. Yani yapacağımız bir şey yok. Bu karakteri de indiremiyorum.
Yani biraz daha kasılmam lazım. 5 levelde kaldık. 6 olacağız da. Yani ne yapacağım bilmiyorum şu an. Minyonlar şu an bizim kuleye doğru saldırıyor. Oo beyler durun siz. Siz bir durun. Buradan hız arttırıcı kalkan. Neyse bunu alalım ya. Büyü gücü iyidir. Tamam 6 level olduk. Artık bunlar bir şey yapamayacak. Ama şu adam çıksın da ben şu kuleyi indireyim de. Onun ne diyeyim? Özgüvenini alalım. Tamam adam kaçmış. Adam kaçmış. Hadi. Minyonlar gelin lan. Lan minyonlar yardım edin. Minyonlar hızlı şekilde kuleyi indirmemiz lazım minyonlar. Hadi. Hadi. Kuleyi indirsek çok güzel olacak. Gir. Gir içeri. Tamam o adam kenardayken hızlı şekilde alalım. Vur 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 vur. Tamam indirdim kuleyi. İndirdim. Güzel. Buradan bir ileridekine gidiyorum şu an. O adam gelene kadar. Vurabildiğim kadar vurmam lazım ki kuleleri indirelim. Yani takımdakilere de iyilik yapalım. Evet arkadaşlar şu an midi yemin ediyorum ele geçirdik. Bu adam yine bana saldırıyor. Anasını satayım salak mıdır nedir ya? İşi gücü yok ki. Vallahi bana vurup vurup duruyor. Oha! İyi vurdu ha. İyi vurdu. Normalde bu kadar vuramıyordu ama helal olsun. Tam gelirken şöyle attım. Dondun kanka sen. Ve öldün mü? Ya ben sonunda öldürdüm ya. Başlayacağım anasını satayım. Evet görmüş olduğunuz gibi temiz şekilde hem adamı kestik hem de ben öldüm. Neyse yapacak bir şey yok. Şu an bir tane kulesini yıktık. Bizimkiler kule yıkmaya çok oynamıyor gibi. Aynen kill almaya çalışıyorlarmış gibi de. Bizim kule indirmemiz lazım. Kule indirip oyunu almamız lazım. Bakalım neler yapabileceğiz. Adam yeniden geldi buraya anasını satayım. Sardı herhalde buraya gelmek. Vurduk bayağı. Tamam bu sefer de öldüyse tamam artık o ilerideki kuleyi de indireceğiz. Hadi bakalım. Bu adam 2 1 bak 15 saniye yok. 15 saniye elimizden geldiğince bir şey yapmamız lazım. Hadi minyonlar. Hadi minyonlar yardım edin. Minyonlar gir içeri gir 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 gir. Evet şimdi kuleyi indirmemiz lazım. İndirsek çok iyi olacak. Vur kanka vur vur vur. Çok güzel çok güzel indirdik vallahi. Çok temiz şekilde aldık kuleyi. Lan adam klonunu atmış. Ben de diyorum ne çabuk öldü. Bir daha vur. Tamam bunu da aldık bunu da aldık. Çok güzel çok güzel. Artık ana kuleye kadar geldim anasını satayım. O kadar vurdum ki bu adama. Oy kaç. Kaç kaç kaç. Oğlum kaç kilometreden vuruyor lan. Canım bitti. Cana ihtiyacım var da canı nereden bulacağım ben şimdi? Evet minyon girdi içeri. Minyon paket oldu. Evet yeni minyonlar geliyor. Artık onlarla bir şey yapacağız herhalde. Evet minyonlar geldi. Şu an saldırmam akıllıca mı pek bilmiyorum. Evet büyük ihtimalle çok saçma bir şey saldırmam. Evet öldüm zaten. Evet görmüş olduğunuz gibi 12'ye 9 kazanıyoruz. Zaten 9 kere adam öldürmüşler. 4 kere ben ölmüşüm. <laughs> Yani adamlar full beni öldürmüş gibi de neyse. Ben de bayağı bir elimden geleni yaptığım için zaten şehit oldum. Neyse yapacak bir şey yok. Bizim minyonlar ana kuleye doğru gidiyorlar. Ben biraz koşmaya çalışıyorum da birazcık yavaş bir karakter. Yapacak bir şey yok. Hızlı şekilde gideyim diyorum da cidden karakter çok yavaş. Hani oraya gidene kadar anasını satayım. Tüm adamlar ölmüş bu arada ben gelene kadar. Güzel.
Evet, tüm takım öldü. Rakibin hepsini katlettik abi. Gir kanka gir. Şu an girmemiz lazım. Gir artık içeri. Vur. Bu kuleyi indirelim. Bu kuleyi indirelim abi. Vur kanka, vur vur vur. Kuleyi almamız çok önemli. Çünkü adamları paket edeceğiz birazdan. Ultiyi de açtım. Oy, çok temiz, çok temiz. Çok temiz rakibi paket ediyoruz şu an bu arada. Evet, içinden de geçtik rakiplerin. Odette ile birlikte. Bu arkadaşa da vuruyoruz. Gelen geçene vuruyorum şu an. Sana da vurdum. Öldün mü? Bayağı bir asist çaldım. 6 tane asistim var. Neyse, şu an gayet iyi şekilde ilerliyoruz. Bizim adam 13 level, 14 olacak. Rakipteki az önceki birisi 7 levelde anasını satayım. Siz düşünün aradaki farkı. Güzel, minyonların hepsine çat çat vuruyorum şu an. Güzel. Üstümüze kim gelirse direkt paket edeceğiz. Bakalım, ananı satayım. Birazcık hasar yedik kaç. Birazcık hasar yedik kaç. Bir daha vurdum. Bir kill aldım. Ulti açtım. Bir kill daha alamadık herhalde orada da. Bayağı bir adam kesiyoruz. Yani gelen geçeni kesiyoruz şu an. Çok temiz şekilde. 7 tane asist, 3 tane de kill. Gayet okey. Gayet okey. Buradan bunu alalım kanka. Alalım. Başka neyi seni satalım ya. Senin ihtiyacımız yok sana. Hadi beyler. Hadi beyler. Bitirelim artık maçı. Gel kanka. Her taraftan vuruyoruz. Yemin ediyorum var ya, her yerden asist de çalıyorum. Güzel. Gayet güzel. Şuradan da bir tane adam var da ölmeyeyim. Ölmeyeyim. Yani kill alacağım diye de gebermeyeyim ben orada. O biraz kötü olur. Bir tane daha asist aldık. Güzel. Can da geldi. Şu an çok iyi ilerliyoruz şu an. Layla yiyorsa gel kanka. Bence yemiyor. Ne dedim bu işe? Bence yemiyor. Aldım o Layla'yı. Evet ve maçı bitirdik mi? Girdik kuleye. Girdik kuleye, maçı bitirdik mi? Bitirdik. Evet. Görmüş olduğunuz gibi kuleyi de indirip maçı kazandık. Odette ile birlikte. Bakalım hangi rank atacak? Çok merak ettim şu an cidden. Altın versen çok hoş olur. Altın mı vereceksin? Ne vereceksin cidden çok merak ettim Odette. Evet, bakalım bir tane yıldızımızı aldık. 7.4 gümüş. Eyvallah. Evet arkadaşlar, bu videoda bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet. Bay bay.